Nakavt ama süper atmam yasak. Dynamike olduğum için süper atmam gerekiyor ama yapacak bir şey yok, kural böyle. Eğer ben bir Dynamike olsaydım yenildik ya. Round'u kaybedersek hiç sorun yok. İkinci ya da iki kere kazanmak lazım. Evet, süper atmam yasak. Ya da durun, süper atmam yasak olmasın. Şey, şey atmam yasak. Şey. Neydi unuttum. Şu gördüğünüz var ya hani dondurucu, onu atmam yasak işte. Çok ben çok kullanıyorum ama. Süper atmayınca kaybediyorum. Evet, süper ya da bunu atmam, dondurucu atmam yasak olmuş. Evet. Ya da kuralı neden değiştiriyorum ya? Hiçbir şey atmam yasak. Oldu mu? Brawl Stars. Hiçbir şey atmıyorum arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla. Bir şey atmayacağım. Bir tek ultimi atmayacağım, o kadar. Dondurucumu aldım. Şimdi bu ulti atsam ölecek ama uzatıyorum oyunu. Bekleyin arkadaşlar. Kapat çeneni la. Ölülülülül. Ya ayıp. U I I A I U I I A I. Kazandık arkadaşlar. Görüşürüz.